Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Minecraft pe de e, nasıl? Şimdi benim hiçbir şeyim yok, söyvayvır modundayım. Şimdi ben bazı arkadaşlarımız yapıyor. Ya nasıl bunlar şey yapıyor ya? Ee, nasıl desem, elmasları alıyor söyvayvır modunda, hiç mağaraya da gitmiyorlar. Nasıl koyacaklar? Şimdi direkt bunun bir hilesi falan yok. Direkt bir moddan Minecraft pe de ilk önce geri tuşuna basıyoruz ve o teli geliyoruz. Mutlaka söyvayvır modunda olması lazım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada gördüğünüz gibi söyvayvır modundayım ben. Creative'e geliyorum. Creative'e basıyorum. Sonra bekliyorum. Sonra oyunuma giriyorum. Ee, açıyorum, her şey çıkıyor. Elmas'a gelip hatta şu tohumlara gelip buradan elmasımı alırım. Demirimi alırım. Altınımı alırım. Yeşil elmasımı alırım. Sonra yemeklerimi falan, kılıçlarımı, her şeyimi aldım. Bir tane de altın set alayım ben. Heh. Gördüğünüz gibi onları da aldım. Şu an elimde gördüğünüz gibi bunlar var. Bir dakika. Hı. Şimdi gördüğünüz gibi elimde elmasım var. Gidiyorum buradan. Açıyorum. Evime giriyorum. Böyle fakir bir ev yaptım. Chest'imi açıyorum ve gördüğünüz gibi benim buradan önceden var. altmış dört tane koyuyorum. Demirimi koyuyorum. Yine koyuyorum. Ha, buradan altın setlerimi de koyuyorum. Sonra yeniden alıyorum. Sonra yeniden alırım. Bol bol hiç eksiğim olmasın. Buradan her şeyi alabilip chest'ime koyabilirim. Koyabilirim. Bunların tabi e, bulunan halde de yapabiliriz. Böyle arkadaşlar trollemek için. Şöyle burada ne var? Mesela burada iksirler var. Onlardan alabilirim. Buraya gelip işte şundan, bundan, şundan, şundan, şundan alabilirim. İşte böyle kolay bir şeydi. Ee, hiç kimse sizin moralinizi bozamaz. Hemen bakıp yapabilirsiniz. Ee, bir dakika, biraz daha alacağım. Yok ya, altın alayım. Hı. Bol bol çıksın vallahi, çok lazım oluyor. Tamam. İşte arkadaşlar çok basit bir şeydi. Şimdi Ee, buradan O I T'e geliyoruz. Ana menüye play diyoruz ve şu kalem olan yere tıklıyoruz yine. Survivor'a tıklıyoruz ve o Cartive'ye geçiyor. Cartive'den çıkıp Survivor moduna geçiyor ve giriyoruz. Allah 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 Allah, dur dur dur. Ne oldu ha? Sıkıştı da. Bir önceki videoda zaten dolap yapımını gösterdim. Şimdi gördüğünüz gibi Survivor. Şunu bırakayım. Gördüğünüz gibi burada her şeyim duruyor. Altın setlerim, e, elmaslı, elmaslı, altınlı, yeşil elmaslı, demirdi. Böyle kolay bir şeydi bu da. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok Minecraft videoları gelebilir. Bay bay.